Hani
Gibi geliyor bana. Çeşitlilik açısından. altmış dört ideal bence.
zaten o kadar çeşide gerek yok ya.
Tamam.
Herkesin gönlündeki şampiyon aşağı yukarı.
Tamam bas altmış dört olsun fark etmez.
yüz yirmi sekiz çok fazla da otuz iki diyorum.
Tamam yüz yirmi sekiz yapmayalım diyorum. altmış dört yapalım ben.
Ben otuz iki diyorum.
Kanka bir sürü şey yaparız oğlum.
Siz ne diyorsunuz?
otuz iki yapalım mı? altmış dört yani.
Okey, otuz ikiye çektim. otuz ikiyi başlattım.
Liderin peşinden gelin.
Süt helvası.
Ekmek kadayıfı.
Uf.
İkisi de yani çok yüksek değil bu arada benim gözümde. O yüzden fark etmez. Öyle seçebilirsin.
Vasat vasat. Vasat bir eşleşme.
Aynen.
Birebir şu anda.
Ee,
Ya ekmek kadayıfı
Ekmek kadayıfı.
Süt helvası demiyorum.
Lordumuz sizi böyle eşleşmelerden korudu.
ekmek ya.
Sol.
İki sol bir sağ.
Süt helvası diyorum ben. Ya ikisini de yemediğine o kadar eminim ki bu çocuğun. Lord Mort konuşuyor ama.
Geri zekalı. Sen benim hayatımda yediğin tatlıyı gördün mü acaba hiç bile arada?
Bak kanka sen Nutella'dan başka bir şey yemezsin.
Devam edelim abi.
<clears throat> Berktuğ'yla Mame bir şey demedi.
Sol dedi herkes herhalde.
Sol mu dedi herkes?
Oğlum sağ dedim.
Ben
Ben sağ dedim.
Evet.
Tamam.
ben sol dedim ben sol.
Kanka bas birine bas.
Tamam, üçe üçe iki. Midye baklava muhal muhal
<clears throat>
Muhallebi.
ben baklavacıyım.
Midye önce Barış Tuta bas kendine.
Baklavadır.
Muhallebi bas.
<laughs>
Çoğunluk iki baklava bir muhallebi
Baklavadır abi.
Baklava.
oldu.
Yok lan bu baklava o kadar değil oğlum.
Baklava.
Muhallebi kadayıf bayağı iyi lan.
Kanka baklavanın her çeşidi çok iyi bu arada.
Saçmalama. Midye baklava aroma bombasıdır kardeşim.
Muhallebi kadayıf.
İçine kaymağı fıstığı.
Baklavadan. <clears throat>
Devam.
Korkunç bir lezzet.
Bak muhallebi ne?
Öyleyse bas.
Bir siktir git baklava karşısında muhallebi diyor ya. Maraş dondurma lokma.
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 Lokma ata. Ama bu düz lokma mı?
Şimdi düz lokma oğlum.
Düz lokma.
Lokmantayı uydurma.
Lokma ata olsa ak ak- akardı ya. O zaman dondurmaya bas ya.
İki lokma. Dondurma mı? Dondurmada mıyız en fikir olarak?
Ha.
Okey.
Bas bas.
Dondurma ya dondurma olsun. Şerbetli lokma işte yani şey.
Soğuk baklava.
Soğuk baklava. Üf. Ağızda patlat.
Selam sana imparator.
<laughs> Ya bu arada soğuk baklava bir rezilliktir ama rakibi de çok zayıf
Soğuk.
Sol baklava.
ya.
Evet, rakibi bayağı zayıf.
Soğuk
O yüzden
Çay kadayıfı severim, sol baklava.
baklavadan devam.
Şaşırmadım. Şaşırmadım.
Tavuk göğsü.
Çok baklava olduğu
Kanka
Bülbül yuvası ne amına koyayım ya.
için ben tavuk göğsü diyeceğim.
Bülbül yuvası, bülbül yuvası, bülbül yuvası. Tavuk.
bülbül yuvası. Ben de bülbül yuvası derim.
Lan bizim tavuk göğsüdür oğlum.
Ben de tavuk göğsündeyim.
May saçmalamayın amına koyayım.
üç tavuk göğsü. Ben çok baklava olduğu için çeşitlilikten dolayı tavuk göğsü diyorum. Devam ediyorum.
Aferin.
Kakaolu kek, fıstık.
Sağ taraf tabii ki de.
Burma kadayıf.
Kanka net sağ taraf.
Burma kadayıf.
Rakibi çok zayıf. Rakibi büyük zayıf. Hiç konuşmaya gerek yok.
Devam.
Ayva tatlısı fıstıklı. Bunun da bence rakibi
Sağ taraf,
Sağ taraf.
çok zayıf.
sağ taraf.
Geldi, geldi.
Ya basar ya.
Şampiyon geldi. Şampiyon geldi.
Fıstıklı kadayıf.
Abi aşure görünce cidden midem kalkıyor ya.
Çabuk, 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 çabuk
Evet.
Benim de.
geç bunu. Fıstıklı kadayıfa bas ve geç.
Sağ sağ bas bizim bu ok yani.
Aa künefe.
Künefe.
Künefe. Net künefe.
Künefe.
Künefedir, künefedir, künefedir.
Künefe.
üç künefe oldu zaten.
Barış bir sessiz. Barış'ın niye sessiz olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Bir he- helva diyecekmiş gibi bir hissiyat aldım ama.
Çikolata bekliyor. Gofret bekliyor.
Hı.
<laughs>
<laughs> Gofret bekliyor.
Gofret gelsin de ben oy versem diye bekliyor. Bas sola bas.
Fıstık dol.
Mozaik bu arada. Ben şu fıstık dolmayı dolama ne yarramsa hiç sevmiyorum ya. Geçen bir attım ağzıma sarmadı.
Ben de mozaik pastadan yana kullanıyorum.
Mozaik pasta aynen.
Mozaik diyelim üç olsun. Çok baklava çeşidine gerek yok zaten.
Bisküvili pasta.
Uf.
Bisküvili pasta akar.
Bisküvili pastadır bu arada.
<laughs> Bisküvili pasta akar.
Ananı avradım.
Büyük akar.
Bisküvili pasta nasıl bir şeysin sen ya? Ya fiyat performansın şahı ya.
Havuç dilimi.
Kestane şekeri
Kestane şekerinden
Sağdakini hiç yemedim zaten.
zaten de gitti.
nefret
Sola
Avuç dilimi.
ederim.
bas sola.
Havuç dilimi.
Kazandibi ben sevmiyorum.
Kuru baklava ne lan?
Kazan dibimi alayım bu arada. Kazan
Kazandibine bas bas.
Kazandibi.
dibimi alayım bu arada.
Kazandibi akar.
Kazandibi.
Tamam. Pişmaniye profiterol.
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 Net profiterol.
Selam sana imparator ikincisi kral ya.
Profiterolümü alayım abi.
Vallahi gözüm doldu
Ben
Sütlaç.
profiterol görünce.
sütlaç sevmiyorum.
La-
Un kurabiyesi diyorum o yüzden. Benim.
Götünü de
Sütlaç.
Ya gerçekten mi ya?
siktiriyorsun o yüzden. Sola bas.
Yani
Ben un kurabiyesi diyorum ama galiba sütlaç çıkacak buradan. Sola basıyorum.
Bas bas.
Sütlaç tabii ki de.
oğlum galibası mı var bu işin?
Sütlaç sütlaç.
Sen uğursuz musun?
Katmer. Net katmer.
Katmer. Katmer.
Katmer.
Katmerimi alayım.
Net katmer bu arada.
İmparator.
Uuu, sikim kalktı.
<laughs>
Katmer bas. Bas çok fenayım bas.
Fıstıklı baklava.
Fıstıklı baklava.
Ya sütlaç da çok güzel bir tatlıdır yani böyle bir
Evet, çok güzel.
Ya abi fıstıklı baklavayı kim yenecek ki?
bizdir ya. Sensin Momek. Momek sütlaç sensin mesela.
Hı?
İçimizden biri sütlaç.
Fıstıklı baklavayı kim yenecek ya?
Ama bak baklava da çok güçlü olur.
Fıstıklı baklavadan devam edilmeli bence. Ben öyle düşünüyorum.
Kanka çok fıstıklı baklava geldi ya.
Ya fıstıklı baklavadır oğlum. Bunun rakibi yok ki ya bunun.
<clears throat> Ben buna katmer derim.
Barış çikolatalı tatlı bekliyor hala.
Katmer.
Onun için konuşacağım ya.
Barış bilmiyorum ya da <laughs> Katmer'e bas ya katmer.
Çikolatalı tatlı gelsin Barış da konuşacak.
Katmer bayağı iyi bir şey.
Katmerdir katmer.
Ben buna künefe diyebilir miyim?
Sağ taraf.
Künefe derim ben buna.
Künefe künefe. Çok rahat versin hiçbir şey yani.
Künefe künefe.
Künefeden devam ediyorum.
Kazandibi kanka.
Bunu size bırakıyorum.
Zaten.
Kazandibi. Makocuğum.
Ee, yok ben bir tane yo- şey G S Epsilon lokma Candır Aga yazmış da
Emir o bizim Emir.
Emir beleş lokma kovalıyor galiba meydanlarda. Oradan oradan sevmiş olabilir.
Emir moderatör mü?
Moderatör moderatör.
Kazan
Onu hemen
Kazandibi'nden
dibi.
yetkilerinden arındır.
Kazandibi.
devam ediyoruz.
Bu bir daha, lok, bir daha lokma isterse o yetkilerinden arındır onu.
Kanka bisküvili pasta ya.
Arkadaşlar soğuk baklava.
Net net. Bisküvili pasta.
Harbici diyorum bak. Ne kadar ben de sizden biriyim. Evet.
Kanka çok baklava oldu.
Evet ben evet biliyorum evet ama soğuk baklava.
Ben ben bisküvili pasta derim.
Soğuk baklava rezilliktir. Bak soğuk baklava gerçekten rezil.
Ah be saçmalama abicim ya. Sütlü mütlü kakaolu
Kanka
Abartma ya, evet.
akar ya.
çok çeşit oldu. Ben ondan dolayı pasta diyorum.
Ya bak size soğuk baklavanın ne kadar rezil bir şey olduğunu şöyle anlatayım. Baklava gibi muhteşem bir şey yapılmış. Ve ruh hastası Rizeli biri gelmiş.
Ee,
İsmini vermeyeceğim Barış. Tamam mı? Demiş ki bunu ben nasıl katlederim?
ee.
Nasıl bunun içinden geçerim? Üstüne süt atmışlar, üstüne çikolata atmışlar. Uf bak Mako sana bir şey yedireceğim. İnanılmaz kafayı yiyece- Bildin mi o beş saat o seni hazırladığı o cümleler gözünün önüne geldi mi onlar? Hayatında böyle bir tatlı yememiş olacaksın.
Ömrümün, ömrümün birkaç senesi onunla geçti bu arada evet.
<laughs> Anladın mı?
Tamam bildi bildi herkes bildi. Tamam yaptın mı savunma?
Yaptı yaptı sonra sen yedin ve hayatında yediğin en düz şey. Yani anladın mı?
Tamam ya, savunmanı yaptın mı?
Soğuk baklava budur yani.
Savunmanı yaptın mı?
Soğuk baklava budur.
Yaptım konuş.
Evet Barış karşılığını ver.
Oylar ne? Oylar ne?
Kanka iki bisküvili
Ben
Ben bisküvili
pasta var, bir
bisküvili pasta diyorum.
pasta diyorum.
soğuk baklava şu anda.
Küp bir daha söyler misin? Ses ses üstüne bindi.
İki, iki bisküvili pasta, bir tane soğuk baklava şu anda.
Tamam, kim oy vermedi?
Şey vermedi. Mako'yla sen vermedin.
Soğuk baklava.
Ben, ben nasıl vermedim ya?
Sen verdin mi?
<laughs> Mako
Benim kimliğimde yazıyor baklava yazıyor.
Duymadım ben seni.
Ben anlamıyorum.
O zaman üç baklava oldu.
Nasıl daha ne değil ne diyebilirim daha fazla.
Tamam.
üç baklava oldu.
Bas soğuk baklava.
yazıklar olsun. Daha da başka bir şey söylemiyorum.
Katılıyorum.
Kime konuştun lan o kadar?
Yazıklar olsun.
Geri <laughs> ya seni. Kime anlattın lan o kadar?
Kanka midye baklava bu arada.
Net.
Direkt tartışmaya kapalı bence.
Öyle öyle mi ki baklava?
Bunu size bırakıyorum.
Havuç dilim. Havuç dilim.
Havuç. Bütün
Çik çiki çik çiki
Berktu'yla Mako ne
tatlıları çok sevmiyorum.
çik çiki çik çik.
diyor buna?
Ya baklavanın dominasyonuna bakar mısın peki ya? Allah'ım yarabbim çıldır çıldıracağım şimdi ya.
Baklava harbi, harbici bir şey ya. Bu baklava çok acayip bir şey ya. İnanılmaz bir tatlı. Profiterol.
Bence de profiterol.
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 <clears throat>
Profiterol.
Rafa Silva diyorum.
Ben buna profiterol derim bu arada.
Profiterol abi.
Ben de profiterol derim. Bir kilo yerim oturur.
Profiterol.
Profiterol.
Soğuk baklava diyor Mako.
Profiterol ama sik siktirtme şimdi dur.
Kanka ben künefe derim buna.
Künefe.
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 Künefe künefe değil künefe.
Katmer.
Katmer.
Bence de katmer.
Katmer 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 aman Allah'ım.
Katmer.
Çünkü bunun kazananı Antep fıstıklı baklava olacak.
Katmer çok iyi.
Kazandı bir direkt burada eleniyor şu anda.
Baklava.
Fıstıklı baklavamı alayım bu arada.
Baklava baklava. Künefe.
Künefe.
Aa, başka Barış
Mükemmel.
Künefeyle baklava
Berktuğ?
Ben,
kalacak işte.
Künefe mükemmel bir tatlı ya.
ben katmerdeyim.
Ben de katmer diyeyim bu arada.
Ben katmerdeyim.
Ben künefeyim.
Künefe lan oğlum mal mısın? Sakin olun bir dakika dur. Bassanıza künefeye.
Barış da künefe dedi zaten.
Üç künefe, üç künefe, iki şey.
üç künefe oldu.
Aynen.
Ha.
Baklava kanka.
Bir saniye durun Allah aşkına bir dakika hemen basmayın.
Bu net bak.
Duracak bir şey yok. <laughs> Duracak bir şey yok.
Allah bir- biraz müsaade edin ya.
Hiç,
Hiç mi hiç mi yok ya?
hiç, hiç.
<laughs> Bu net net fıstıklı baklava bu.
Vallahi çok güzel ama ya.
Baklava ya
Kır boynunu kır.
Ya
kanka.
Ben nasıl size şimdi ma- manipüle ederim onu?
profiterol. Profiterol.
Barış za- za- Barış bende çikolata var o banko. Bir, bir kişi daha lazım bana.
Aynen aynen. Allah
Bana bir kişi daha lazım.
<laughs>
Bak kardeşim bak sen e, bir şey söyleyebilir miyim?
Kimi bu üçlü arasından Mome.
Fıstık fıstıklı bak bir şey söyleyeceğim.
Mome. Dur konuşma yarrağımı dur. Mome. <laughs> Gel.
He, he,
Koyduğum ya.
Kardeşim.
he, he.
Çok güzel biliyor musun?
Kanka ikisini de çok seviyorum da.
yalnız tatlıyı överek kazanamaz.
Bir şey diyeyim mi?
Çok yerim. Bak şöyle bir soru geldi. Yalnız fıstıklı baklavadan kaç tane yersin diye bir soru geldi Emir'den. Cevapları alabilir miyim?
Yersin.
Yalnız fızlı baklavadan en maksimum dört tane falan yersin. Emir çok güzel bir yere dokunmuş. Ben de şimdi Mome'ye dokunacağım öyle.
Benim benim rahat böyle bir yedi sekiz tane yemişliğim var.
dört tane yersin.
Onu da söyleyeyim.
Ne kaç?
Şimdi bir dakika.
Kanka ben
yedi sekiz tane yemişliğim var benim.
Siz bir kere daha vizyonsuzluğunuzu konuşturarak
ben de öyle bir şey yedim.
Kanka bir kilo yedim profiterol.
nitelikten çok nicelik peşindesiniz. İşte bak profiterol yeterli bir şey olsaydı bir kilo yemene gerek yoktu, anladın mı?
Lan geri zekalı sen insan nefsinin ne olduğunu biliyor musun sen?
Yani her diliminde, her tadımında senin ağızda patlayan, senin o tatlı ihtiyacını bitiren bir tatlı var. Yani
Ben hayır hayır.
Hayatımda böyle saçma
lezzeti bile tartışılmaz.
Çok yanlış bir yargı bu.
savunma görmedim. Hayatımda böyle saçma savunma görmedim.
Aşırı yanlış bir yargı bu.
Geri zekalı. O kadar çok güzel ki bir kilo yetmiyor da yorumlayabilirsin bunu.
Heh, yaşa.
Mal.
Ya ne
Yaşa.
Tamam.
kadar aptal bir çocuksun sen ya.
Burada şunu anlıyoruz.
Ya sen ne kadar salak bir çocuksun.
Fıstıklı baklava karşısında profiterol deyip de götünü siktirenlerden sayısı artmış oldu. Buna Barış da dahil oldu. Mako ile aynı durumdalar. Mome galiba baklava diyor buna.
Ya bir kere Türk mutfağı tatlısında profiterolün ne işi var ya öncelikle?
Baklava baklava.
Neden burada
Ya neden
Ya birader tamam da
tatlı?
Türk mutfağı tatlısı diyoruz kardeşim?
Türk mutfağı falan
Bunu anlamadım ben amına koyayım.
İkincisi profiterolün bak yarı finale çıkmış olması da bir rezillik. Fıstıklı baklava karşısında olması da bir rezillik.
O kadar da değil.
Aynen o kadar kadar.
Evet, buna katılıyorum. Buna katılıyorum.
profiterol Avrupa hayır.
Yani
Arabanın icadından sonra en iyi icatlardan bir tanesi profiterol. Sakın öyle konuşma bir daha.
Bak konuş, bak o anlat.
Emir o zevkini sikeyim.
Çünkü
Ome oturuyorsun
Emir o zevkini sikeyim.
Ha.
bir top atıyorsun ağzına. O içindeki kreması falan ağzında patlıyor yerken. Bir yandan çikolata falan senin reseptörler sen var ya ayakta şeyi bildin mi Ome?
Ya ne yediğini anlamıyorsun ya Allah'ım. Şu vedayı tekrar yaşamak istiyorum diyorsun.
Ortaokulda, ilkokulda ilk otuz
<laughs>
öyle bir zevk alıyorsun
Allah
Hayır.
profiterol yerken.
Allah için
<laughs> Ya ben bunu YouTube'a atacağım.
Baklava.
Amına koyduğum bu nasıl bir örnek ya?
Baklava.
Ya sen harbi var kafayı yedin iyice ya.
Baklava.
Abi
Öyle bir zevk alıyorsun Mome.
reza- rezalet rezalet
Ben profiterolü
Baklava.
ben
kazan her şeyi yaparım profiterolü kazanması için.
Reza, rezalet bir
iyice iyice sıçtın şu
Baklava.
savunma.
anda. Çok kötü bir savunma.
Yani bilmiyorum.
Çok kötü bir savunma.
Harika bu.
Bilmiyorum.
Mome.
Son, sonuncusu biraz
Gerçekten rezalet.
Baklava.
farklı oldu. Biraz tuhaf oldu.
Evet. Bir de hani
Ama
Abi kazanmadım profiterolü ya.
Kazanmadı kardeşim baklava.
Bardak olsa yerdin amcık.
Buna da net fıstıklı baklava bu arada.
Ben künefe derim ama baklava çıkacak.
Ben fıstıklı baklava abi.
baklavadır
Ben künefe derim.
baklava.
Mako, Barış.
Ben çok kalbim kırık o yüzden seçemiyorum.
Aga ben künefe diyorum ya.
Künefe diyorum ben de.
ikiye iki
<laughs>
Künefe mi diyorsun?
Barış'a kaldı.
Sırf baklava canını aldığı için profiterolün künefe diyorum.
Manyak mısınız oğlum?
Barış'a kaldı şu an. Barış ne diyor?
Ben künefe diyorum.
Ya siz kafayı mı yediniz oğlum?
Vay amına koyayım. Siz de harbiden çıldırmışsınız.
Künefe mi şampiyon olacak? Hasta mısınız lan siz?
Siz.
Beni çıldırtmayın oğlum.
Bence bunu bir kere daha oylamaya sunulmalı. Künefe de burada bunun karşı bunun karşısında künefe galibiyetle çıkması
Ne var oğlum seçilmiş işte. Bas oğlum künefeye. Oğlum künefe de şey değil ki sanki amına koyayım şeyi seçiyoruz. Buz parmak falan seçiyoruz. Küne, künefeden on numara tatlı.
büyük sıçtınız.
Ya kardeşim siz kafayı yemişsiniz.
Sonda büyük, finalde çok büyük, finalde çok büyük sıçtınız.
Of.
Finalde çok büyük
Çok yoruldum.
Siz kafayı yemişsiniz oğlum.
sıçtınız.
Çok yoruldum.